DEV-GENÇ TV'den halkımıza ve tüm gençliğe merhaba. Bugün sizlere tutsaklık süresinde yazmış olduğumuz Hücremde Sarı Yıldızım kitabımızın tanıtımını yapacağız. Biz bu kitabı tutsak kaldığımız 4 ay boyunca yazmış olduğumuz şiirlerden derledik. Biz neden tutsak düştük, neden tutuklandık? Önce bunu anlatalım. Biz dev gençliğiz, biz devrimcilik yapıyoruz. Gençlerin geleceği çalınmasın, geleceği kirletilmesin diye mücadele ediyoruz. Gençlik geleceksiz ve kimliksiz bırakılmasın diye mücadele ediyoruz. Faşizm bu yüzden gençliğin umudu olan dev gençleri gözaltına alıyor, işkenceler yapıyor, tutukluyor ve 10 yıllara varan ağır cezalar veriyor. Biz dışarıdayken nasıl direniyorsak aslında tutsaklık süresinde de düşüncelerimizi, ideolojimizi savunmaya devam ediyoruz. Direnişimizi sürdürüyoruz. Bugün de aslında kitabımızı çıkarmamız bu direnişimizin devamlılığıdır. Faşizme karşı verdiğimiz bir cevaptır. Direnmeye devam edeceğiz diyorum.
Evet, ben de hapishane sürecinden, tutsaklık koşullarımızdan bahsetmek istiyorum biraz. Şöyle, Şura'nın da bahsettiği gibi 4 ay boyunca tek kişilik hücrelerde tecrit edildik. Direnerek üretmeye, üreterek direnmeye devam ettik tabii ki. Koşullarımız ise şöyleydi. Ağırlaştırılmış müebbet hükümlerinin kaldığı koşullarda kaldık ikimiz de. Tek kişilik hücrelerde günlük yarım saat ya da bir saat havalandırmaya çıkarak insan yüzü gösterilmeden arkadaşlarımızın yanına sevk talebimiz kesinlikle kabul edilmedi. Arkadaşlarımızdan, yoldaşlarımızdan, dostlarımızdan ayrı tutulduk. Birçok defa mektuplarımız engellendi. Bize gelen mektuplar veya bizim dışarıya gönderdiğimiz, arkadaşlarımıza, ailemize gönderdiğimiz mektuplar çeşitli bahanelerle engellendi. Yani tecrit içerisinde tecrit yaşatmaya çalıştılar. Fakat biz yoldaşlarımızın, dostlarımızın, ailemizin, şehitlerimizin ve tutsak arkadaşlarımızın selamını her zaman zaten yanımızda taşıyorduk. Tarihimizden aldığımız güçle de bu hapishane sürecini yürüttüğümüzü düşünüyorum. İdeolojimizi aslında sarı yıldızımız olarak sembolleştirdik ve sonucundaysa derlediğimiz şiirlerden Hücremde Sarı Yıldızım kitabını üretmiş bulunduk.
Evet, aslında Can da bahsetti. Şiirlerimiz direniş içerisine çıktı. Biz içeride direnmeye devam ettik. Nasıl dışarıda direndiysek içeride de direndik. Peki bize bu direnişi, yani direnme gücünü veren neydi? Bu bizim ilk tutsaklığımızdı. Yalnız kaldık, tecrit edildik. Yan tarafımızda kalan adli tutsaklarla bile konuşmalarımız engellenmeye çalışıldı. Sırf bizimle konuşuyorlar diye adli tutsakları tehdit ettiler. Yani böyle bir tecrit koşullarında ilk tutsaklığımız olmasına rağmen biz nasıl direndik? Biz şehitlerimizden, yoldaşlarımızdan aldığımız güçle aslında tecrit hücrelerini yendik.
Şiirlerimiz de bu direniş içerisinde ortaya çıktı. Masa sandalye dahi vermedikleri koşullarda biz şiirlerimizi voltalayarak aklımıza yazdık. Tabii ki bu kişisel olarak benim ya da Can'ın gücü ya da direnişi değildir. Şehitlerimizden aldığımız güçle direndik. Şehitlerimizi, yoldaşlarımızı, tutsak arkadaşlarımızı her zaman yanımızda hissettik. Ve bugün onların yaratmış olduğu değer ve geleneklerle direnmeye devam ediyoruz. Bugün tutsak dev gençli arkadaşlarımız bu değerleri yaşatmaya, büyütmeye devam ediyor.
Faşizmin baskısı yalnızca gözaltıyla ve tutuklamayla bitmiyor. Biz tutsaklık sürecinden sonra 2,5 ayda ev hapsinde kaldık. Ev hapsiyle tahliye edilmiştik. Bu 2,5 aylık süreyi de aslında tutsaklık sürecimizden ayrı görmedik. Yine üretmeye devam ettik. Ne yaptık? Yazdığımız şiirleri bir araya getirdik. Kitaplaştırmak amacıyla bir araya getirdik. Kitabın mizanpaj çalışmasını yaptık. Kapak tasarımını yaptık. Yani aslında hapishanede ördüğümüz, ürettiğimiz süreci ev hapsinde de tamamlamış olduk. Bu anlamıyla yine ev hapsinde direnerek, üreterek geçirmiş olduk. Buradan şöyle bir çağrı yapmak istiyoruz. Kitabımızı anlattık. Halkımızdan, genç arkadaşlarımızdan isteğimiz şudur. Kitabımızı okuyalım ve okutturalım.
Biz şöyle diyoruz. Tüm halk çocukları aslında kendi kitaplarını, kendi hikayelerini yazabilir. Bugün bizlere sunulan ve bizlere dayatılan aslında burjuvazinin yaşamı, onların düşünceleri, onların değerleri. Biz kendi düşüncelerimizi, kendi ideolojimizi ve kendi değerlerimizi kendimiz yazabiliriz. Nasıl kendimiz yaratıyorsak bu değerleri ve yaşatıyorsak aynı şekilde kendimiz yazabiliriz. Tüm halk çocuklarını kendi kitaplarını yazmaya çağırıyoruz aslında bu videomuzla ya da bu üretimimizle, üretimlerimizle. Tüm halk çocukları kendi kitaplarını yazmalıdır diyoruz.
Kitabımızı Twitter adresimizden ve mail adresimizden bizlere ulaşarak temin edebilirsiniz. Son olarak ise Tutsak Dev Gençlerle ilgili bir çağrıda bulunmak istiyoruz. Tutsak Dev Gençler şu an 12 arkadaşımız faşizmin hapishanelerinde, faşizmin zindanlarında tutsak bulunuyor. Bu 12 arkadaşımızı halkımıza şöyle bir çağrı yapıyoruz. Onları sahiplenmek için, onların yalnız olmadığını göstermek için bir mektup çağrımız var. Şimdi onların mektup adreslerini, kaldıkları hapishaneleri söyleyeceğiz.
Sevcan Adıgüzel, Gebze Kadın Kapalı Hapishane, Ali Ülgü, Edirne F tipi Hapishane, Tuğçe Nur Özbay, Şakran Kadın Kapalı Hapishane, Yasin Karasulu, Şakran Birnoğlu T tipi Hapishane, Alişan Taburoğlu, Bolu T tipi Hapishane, Eda Kaya, Seda Kaya, Gürkan Türkoğlu, Vedat Doğan ve Mahir Doğan, Silivri Kapalı Hapishane, Emir Karakum, Bafra T tipi Hapishane. Dev gençli olmak suç değildir, devrimcilik yapmak suç değildir. Tutsak dev gençlere özgürlük istiyoruz.
Yaşasın Dev-Genç, yaşasın dev gençler. Kitabımıza da ismini veren Hücremde Sarı Yıldızım adlı şiirimizi tutsak dev gençli arkadaşlarımıza armağan ediyoruz.
Uzun ve zorlu mücadele. Düşe kalka yürüyoruz hedefimize. Yanımda sarı yıldızım.
Yol karanlık ve vakit gece. Önümü göremediğimde meşalem sarı yıldızım.
Çelişkilere büründüğümde, yolumu kaybettiğimde pusulam sarı yıldızım.
Yorulduğumda yine, koşarken düştüğümde sığınağım sarı yıldızım.
Geleceğimizi kazanmak için adımlıyoruz yolları. Geleceğim ve cüretim sarı yıldızım.
Soruyorum, düşünüyorum. Adımlarım ağır, öğreniyorum. Öğretmenim ve kitabım sarı yıldızım.
Tutsaklıkta özgürlüğüm, dört duvarda ufkum, dünyaya bakışım sarı yıldızım.
Yaşamda umudum, mücadelede direncim, kavgada zaferim sarı yıldızım.